Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aloe veralarımın nasıl böyle coştuğunu, nasıl dolgulu kalın yaprakları oluştuğunu ve ayrıca bol yavru vermesi için neler yaptığımı bugün sizlerle bunları konuşacağız sevgili arkadaşlarım. Nasıl bir vitaminler veriyorum? En etkili vitamin nedir? Aloe veralarımızın bol yavrulu, bol dolgulu ve kalın yapraklı olması için neler yapmalıyız? Öncelikle aloe veralarımdan sadece ikisi. Gördüğünüz gibi saksısının değişmesi lazım. Çünkü her bir yerinden bol bol yavru verdi sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim bakın. Bunları çoğaltmamız gerek. Sizin de böyle yavrularınız var ise çoğaltın. Aloe veranız tek dal kalsın. Mesela şöyle ortadaki gibi daha güzel gelişiyor. Aloe vera suyu sever ama her gün su vermemize gerek yok. Haftada en az 3 kere sulamamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Aloe veralarımızın içindeki sıvıları biliyorsunuz cildimize çok yararlı. O yüzden dolgun yapraklı aloe veralarınız olsun diyorum. Şimdi ne yapacağız? Ben aloe veralarımı biliyorsunuz 6, 7, 8 tane saksım var, çoğalttım. Bu sadece bunlardan 2 tanesi. Şöyle tam net göstereyim. Şimdi ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Dediğim gibi aloe veralarım yaz boyunca balkonumda durdu. Kışın da balkonumda duracak. Çok aşırı ayaz soğuk olursa evin içerisine alacağım. Şimdilik balkonumda. Balkonum açık balkon. Hemen vitaminimize geçelim. Ben şimdi bunu balkonumdaydı. Böyle sessiz bir ortama aldım. Balkonum çok ses var arkadaşlar. Araçlar çok geçiyor. O yüzden bazen sesimi duyamıyorsunuz. Yorumlarda da bana zaten söylüyorsunuz. Bu arada hepinize teşekkür ederim beğeni ve yorumlarınız için. Hemen vitaminimize geçelim sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Birçok şeye faydası olan, hem sağlık açısından hem bitkilerin sağlığı açısından. Şöyle bir kabımızın içerisine 6, 7, 8 tane kadar kabuklu cevizimi kaynattım. Bunu kaynattıktan sonra bir gün bekledim. Yani dün kaynattım. Şimdi bu şekilde bir suyu oluştu. Bu suyundan, yani kaynamış cevizin suyundan kabuklarıyla beraber şöyle bir kepçe alıyoruz. Bir kepçeyi bir saksıya yediriyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde saksımızın dört bir kenarına bu ceviz suyunu veriyoruz kabuklarıyla beraber tabii. Bu vitamin olacak.
Güçlendirecek ve bol yavru vermesini sağlayacak. Bunu aslında tüm çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Bugün aloe veralardan bahsetmek için bu videoyu hazırladım. Gördüğünüz gibi kocaman kalın dolgulu yaprakları var. Ben bunları bazen böyle kesiyorum buradan sevgili arkadaşlar. Hemen de zaten kendini toparlıyor. Tekrardan bu şekilde bir hal alıyor. Kesiyorum, içerisindeki jeli çıkarıyorum. Onu da cildime kullanıyorum. Kalın dolgulu yaprak olması için öncelikle aloe vera'mızın kenarının köşesinin boş olması lazım. Dediğim gibi bunlar buradan alınacak. Başka saksılara. Sadece bir dal kalacak. O dal da daha güzel, daha geniş gelişecek yaprakları. Ve vitamin çok önemli. Mutlaka cevizin suyunu veriniz. Zaten verdiğiniz zaman bir ay içerisinde, bir ay bile sürmeyecek. Göreceksiniz ki aloe vera'larınız coştukça coşacak.